Şey 40 yılın başı bir gül alıp da onu da hastanede unuttu insan.
Yani bu sene gül de yok zaten hastanede unutacak. Kendi yok.
Ne mi aldık? Küvete file aldık. Duygu ne alacağız?
Şey Duygucuğum, çocuğa aldıklarını dirdi.
Bir de Sevim Adaya takım aldım.
Alıyorum ya diyor.
200 lira. 400 lira 200 yani fiyatına düşüyor.
Akıllı bu daha bakar ya.
Aldık ya.
Çiçek alayım işte ama ne öreyim çiçeği Sibel abla ya. Çiçek yerinde kalsın.
Duygu bebek arabası indirimdeymişmiş alamadık. Baktık kaldık öyle.
Çiçek.
Bir sağa çevirdim, bir sola çevirdim.
Çiçek yerinde kalsın. Yani çiçek kuruyor.
4000'e düştü Duygu 6000'den.
Çiçek kuruyor.
Yani kuruyup gidiyor.
Kurumayan bir şey mi?
Çiçeği.
Ne istiyorsun açık konuş.
Ha ben mi? Çiçek olmasın ya. Çiçeği ne yapacağım da?
He, traves sistem. Yağmurlu falan var. Değil ki bende. Ha, geldi.
Ha düzel o zaman. Evet. Ram pararararam ram para. Çorba. Çorba yok.
Ama bunlar yağmurlu falan var yani.
Ah.
Biraz da geniş olan bu. Dar değil. Tekerleri büyük. Arka tekerleri.
<laughs>
Araba tekeri gibi.
Abi şimdi adın çıkacak <laughs> arabacı.
He, araba parası istiyorum, iyi mi?
İyi hadi bak.
Başka yerden para alamıyoruz. Oradan bari alalım.
Adın çıkacak bak şimdi. Aha biri geldi. Ama. Ne oldu annem?
Lüfliz.
O ne? Sürpriz.
Sürpriz.
Dadak yiyecek misin? Gel daha olmadı o.
Merak ettim.
Pişirdik işte.
Yiyeceğiz. Nereydi lan?
Aman azıcık uzanayım.
Kız ne öyle o zaman çorbayı ıslalım.
Tam yeriz.
Seriyorum sofrayı.
Sevma da çağırır bizi.
Param yok. Kızım düşeceksin. Ne yapıyorsun ya?
Hila.
Selam de.
Hila.
Diş göster.
Bak.
Yok bizde değiller.
Ay.
Kim bula bula yaptırdı? Sensin çirkin pusu. Senden güzel benim çocuğum. Şunlara bir diş göster. Senden güzel. Değil mi aşkım? Senin adın ne?
Şimana.
Peymada. Peymada mı senin adın?
Evet.
Senin adın ne?
Amin.
Lüsik yaptık.
Senin adın ne?
Lüsik yaptık. Ya şimana şimana şimana.
Sığmadan bu.
Evet.
Tabii canım Ece orası öyle. Herkesin evladı kendine.
Oh. Oh. Bak Morella geldi.
Aman. Ben obe molila.
Yapma. Yapma. Yapma aşkım onu.
Aa, öcü.
Ama ay.
Öcü.
Bak gördün mü? Yaptığın işte öcü geldi.
Yapma. Öcü geldi. Öcü öcü.
Aa, öcü.
Bu ne acaba?
Bu ısıracak seni.
Öcü değil.
Yengeç. Yengeç yazıyor üstünde.
Ben kutu.
Ha, bir jeton olan mı?
Yengeç çıkmış. Hediye paketi diyor.
Aa.
Kilit aç diyor. Yeni hediye gelmiş ya. Yengeçmiş o.
Orada koyun da var koyun.
Onun bir de kafaya geleni var. O
Oh.
kafaya çıkıp geliyor. O 200 jeton.
Aha kuş uçtu aşkım kuş.
Kahve sihri.
Kuş uçtu.
Sağ olasın kumsal.
Baba bak bak.
Ne koyunu ne?
Bak.
Bana koyun yok ki.
Hı hı.
Bak. Dur dur dur.
Tavuk çorbası içeceğiz Pelin.
Hani ne koyunu var?
Aa bak.
Tamam.
Aa bacağım acıyor.
Tamam.
Bacağım. Ama bak acıyor. Bacağım acıyor.
Tamam. Sen sonra top.
Kristal gül çıkmış. Başka ne yok?
O da kız.
Oh.
Değil mi aşkım? Kardeş olacak mı?
Kardeş. Kardeş düt düt acı.
Alacak mı?
Evet.
Para yok.
Hayır.
Para yok değil mi?
Evet yok. Kardeş. Kardeş o da ama.
Hayvan grubu. Onunla hayvan grubu. 2500K. Spor araba 7K.
Bak aşkım çiçek geldi.
Açıcı.
Unicorn.
Kiren abim kedi.
Zengolar lazım bu hediyeler için. Yavru kedi Leon. Bir kere aldıydım.
Oh. Oh.
Kayakçı ayı var. <laughs> Palyaço balığı.
Yusuf bebeğin amına pornoya gitti ananla çek orospu çocuğu.
Ne?
Sen siktimin evladı. Gavat.
Engelleyinsene.
O kimle konuşur o?
Ne bileyim ama konuşuyordur, ne yapacağım? Çek ya, ek bir yemek vakti kapatın.
Lan di.
Ne?
Ne?
Milletin de yemek vakti zaten.
Sen sus di. Sen sus yemek yedi.
Ne?
Sen sus yemek yedi.
Sen sus. Sen yemek ye.
<laughs>
Karnımızı doyuralım.
Hı. Hı.
Senin adın ne?
Aa, kaya, du, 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 du.
Senin adın ne? Adın ne adın?
Ya yorum yazan da yok. Yayını beğenen de yok.
Adın ne? Yapma adın ne?
O beğenenin yarısını da ben yaptım herhalde.
Yapma diyorum.
Adın ne? Yapma diyor. Adın ne?
Yapmadım.
Adın ne adın?
Kız her gün doğum mu sorulur Allah aşkına kız?
<laughs> Yapma diyorum, yapma yapma.
Günü gelmeyen çocuk tövbe. Hayır doğar da yani.
Senin adın ne söyle bir.
Günü gelmeyen çocuk mu doğar?
Senin adın ne?
Ben her gün hafta mı atlıyor?
Çekil bir. Dur düşeceğiz, çekil. İn aşağı. Mamak yiyeceğiz. Dur işte, çekil. Otur yerine hadi, çorba içeceğiz. Otur yerine otur.
Bak ne yaptı.
Tamam hadi otur, yiyeceğim hadi. Şimdi işte olaydık. Şimdi servis arabasında bekliyor olacaktık. 14 dakika sonra da servis yürüyecekti.
Var Allah'ın izniyle.
Hadi bakalım. Of çok hastayım çok. Her tarafım kırılıyor.
Neyse şimdi bırakın beğeniyi, akşam yapın. Hayır sinir de değilim.
Akşam Gizem size yayın açacakmış.
Öf ne yayını ya. Sinirli değilim, sürekli aynı soru.
İşten çıkmadım. Bugün raporluyum diyorum. Anlamıyor musunuz? İşten çıkılırım bu devirde. Zaten param yok. Param yok. Dırıt pulum yok. Dırıt. Param yok. Pulum yok. Param yok.